Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda da omuz kasının kapalı ameliyatları hakkında bilgi vereceğiz. Kapalı yani artroskopik ameliyatlarda bu kası omuz etrafından birkaç tane delik açarak genelde en sık kullandığımız 3 portal olur. Birincisi posterior portal dediğimiz arka taraftan, ikincisi anterior portal, üçüncüsü de lateral portal dediğimiz yan taraftan açtığımız küçük delikler vasıtasıyla yapıyoruz bu ameliyatı. Kamera ve el aletleriyle girip bu yırtığı koptuğu kemiğe tekrardan birleştiriyoruz. Yırtık küçük olursa, hızlı müdahale yapılırsa kapalı yöntemlerle ucuca tamir mümkün. Eğer yırtığınızı ihmal etmişseniz, uzun senelerdir olan bir yırtık zaman içerisinde arası açılıp ucuca gelmeyecek şekle gelebilir. Ucuca gelmediği zaman daha farklı ameliyatlar yapmak zorunda kalıyoruz. Sırttan bazı kasları alıp bu ön tarafa nakil yapmamız gerekebiliyor. Ameliyat aşağı yukarı 1 saat 1,5 saat civarında sürüyor. Ameliyattan sonra bir gece hastanede kalıyor hastamız. Bir gün sonra taburcu ediyoruz. Kapalı ameliyatların genelde iyileşme süresi kısa olmakta, açık ameliyatlara göre başarı şansı daha yüksek. Arası açılmamış yırtıklarda kapalı artroskopik omuz ameliyatlarını öneriyoruz ve hastanemizde bunu başarıyla uyguluyoruz.